Kuvvetlerimiz akın akın gelmekte Kutalmış Bey'im. Yırt kuhönlerine ordugahı kurduk. Demirler dövülüp pusatlar yapılmakta. Mancınık inşası için de üç ayrı birlik vazifelendirildi. Rey'i imdiden avucunuzda bilin.
Beyim, Alparslan Beyler geldi.
Alparslan mı geldi? Niye gelmiş? Kiminle gelmiş?
Atabeyimle geldim, başka kimse yok.
Bana sormadan nasıl kale kapısından içeri alırsınız? Bu nasıl tedbirsizlik? Tez derdestsizlik ikisinde. Niye geldin Alparslan? Canına mı susadın? Buraya gelmek cesaret değil, düpedüz intihar.
Çatışmaya gelseydim iki kişi gelmezdim Kutalmış Bey.
Bakalım söyleyeceğin şey sizi buradan sağ çıkarmaya kafi gelecek mi?
Gence, Gence için geldim.
Gence mi?
Veda etmeden mi gideceksin İpek Böceği? Üzgünüm. Bir süre daha Ani'de kalacaksın.
Çek elini üstümden. Ani'de kalmak için hiçbir nedenim yok.
Var. Önce ben istediğimi alacağım, sonra damat kurt. Gence meselesi hallolana kadar İpek Böceği ve Titrek Dadı kaleden çıkmayacak Cangöz.
Düşündüğüm tertip noksansız işlerse Leon denen sırtlan erleriyle Gence'ye vardığı vakit beklediğini bulamayacak.
Selcan Hatun sana bu haberi vermekle büyük iş yapmış. Var olsun. Mesele Ali Selçuk'un toprak bütünlüğüyse seninle sırt sırta verip küffara duvar olurum. Ama Aklıma yatmayan bir husus var. Leon, Erbaskan Bey ile el birliği edip Gence'yi boşaltıp kaleye çökmenin peşinde dersin. Gence yiğitleri de karşımızdayken bu muhafaza nasıl olacak?
Tertibi kurdum Kutalmış Bey. Anlatacağım.
Gence'ye Garp cephesinden saldıracakları muhakkak. Ama olası bir saldırıya karşı Şark cephesinde tutmamız şart.
Bu sebeple Kutalmış Bey'le ben merkez kuvvetin başında garp tarafını tutarken Toygar, Ayman, Barkan ve Tekin Beyler birlikleriyle şark tarafını tutacak.
Süleyman Bey'in sultanım deyip gavura vermeye kalktığı Türk mülkünü Selçuklu'nun iki aslan meliki sırt sırta savunacak. Dirliğimiz daim olsun.
Hazırlıkları teftiş edelim mi Alparslan Bey? Süleyman sultanım der. Sen sultanım dersin ama saltanat benim hakkım. Benim hakkım olanı almak için, sana doğrultmak için hazırladığım pusatları şimdi seninle birlikte küffara doğrultacağız. Saltanat davandan vazgeçip bana biat etmedikçe er ya da geç o erler ve pusatlarla karşına dikileceğim Alparslan. Hele şu belayı bir savalım.
Bu belayı savdıktan sonra selamet dilersen senin bana biat etmen gerek. Benimki boş bir saltanat davası değil Kutalmış Bey. Sende de bunu görebilecek basiret var. Daha evvel de söylediğim gibi, şimdi yaptığımız gibi omuz omuza verirsek önümüzde kimse duramaz.
Keşke seninle daha dingin vakitlerimiz olsaydı. Olsaydı da atam Arslan Yabgu'yla Kalincar Kalesi'nde mahpusken oradan nasıl kaçtığımı, atamı kurtarmak için neler yaptığımı, kimlerin neler yapıp neler yapmadığını sana anlatsaydım.
Çok defa dinledim. Hem amcam Tuğrul Bey'den hem de atam Çağrı Bey'den.
Bizzat yaşayandan dinlediğinde hiç duymadığın, işitmediğin şeyler olduğunu öğrenirdin. Ve tahtın neden benim hakkım olduğunu, neden önünden çekilip sana yol vermeyeceğimi anlardın.
Şimdi yol vermeyecek olduklarımız bellidir.
Dilerim kurduğum tertip işe yarar.
Yarayacak.